Gençler merhabalar. Bugün elektrokimya konu başlığımızın son bölümü olan elektroliz ve korozyon bölümüne geçiyoruz. Elektroliz öğrenciler tarafından genellikle biraz zor olarak adlandırılan bir bölümü buranın. Ancak o kadar da ağır zorlukları olmadığını göreceğiz. Devamında da korozyonu yapıp ünitemizin son bölümünde anlatmış olacağız bugün. Elektrolize gelelim. Elektroliz, elektrik enerjisi yardımıyla iyon barındıran sıvılardaki bu iyonları elementel hale, yani sıfır değerlikli hale dönüştürme işlemidir. Ya da istemsiz bir tepkimenin elektrik yardımıyla istemli hale getirilmesi ya da gerçekleştirilmesi durumu. Elektrolitik, yani akım tüketen hücrelerdir, hatırlayın. Galvanik hücreler akım üreten hücrelerdi. Kimyasal enerjinin elektrik enerjisine dönüştürüldüğü hücrelerdi. Burada ise tam tersine elektrik enerjisinin kimyasal enerjiye dönüştürüldüğünü göreceğiz. Şimdi aralarında elektrolizle galvanik hücrelerin arasında tabii çok büyük mantık farkları yok. Ancak kimi ifadelerde farklılık var. Yerlerden birisi burası. Galvanik hücrede anotu eksi katotu artıyla gösterirken elektrolitik hücrelerde anotu artı katotu eksiyle gösteriyoruz. Fakat dikkat edin, hem galvanik hem de elektrolitik hücrelerde anotta yükseltgenme, katotta ise indirgenme gerçekleşiyor. Yani indirgenme ve yükseltgenmenin nerede gerçekleşeceği değişmiyor. Sadece gösterdiğimiz işaret değişiyor. Bu yükseltgenme ve indirgenmeyi nereden aklımıza tutacaktık hatırlayın. Önceki videolarda bahsettik. Kimya, katotta indirgenme, yükseltgenme anotta. Galvanik bir hücreyi elektrolitik bir hücre haline getirmek için hücre potansiyelinden, hücrenin sahip olduğu potansiyelden daha yüksek potansiyelli bir akımın ters yönden üreteç yardımıyla uygulanması gerekir dedik. Şimdi elimizde bir galvanik hücre olsun başlangıçta ve potansiyeli atıyorum 1.3 volt olsun. Şuraya anot diyelim, şuraya katot diyelim. Bunu tamamen uyduruyoruz. Elektron nereden nereye taşınıyor akımın? Buradan buraya ilerliyor. Ve neyle gidiyor gençler? 1.3 voltluk bir akımım var. Biz bu sistemde voltmetreyi kaldırıp yerine üreteç bağlarsak, bakın üreteç bağlarsak, şunu da şuraya bağlayalım. Uzun çizgi anotu, kısa çizgi katotu niteliyor ve akım burada anottan katoda doğru gidecek. Yani artı kutuptan eksi kutba doğru gidecek. Pilimizin kendi istemli yönünün tersinde bir akım göndereceğiz. Şimdi pil sistemimizde 1.3 volt akımımız. Biz eğer sisteme 0.5 voltluk akım gönderirsek şuradan ileri yönlü, şu yönde. Ne oldu? Devrenin kendisi sağa doğru 1.3 volttu. Biz ters yönden 0.5 voltluk akım gönderdiğimizde şu oluyor. Arada ne kadar fark var gençler? 0.8 voltluk fark var. Sağa doğru hareketine devam edecek. Eğer biz 1.3 voltluk akım gönderirsek, ne oldu? Sağa doğru 1.3 volt, sola doğru 1.3 volt. Sistem dengeye gelir ve potansiyelim 0 volt olur. Hareketlilik durur. Ancak biz sisteme 2.5 voltluk bir üreteç bağlayalım. Bu durumda ne oldu arkadaşlar? Sola doğru 2.5 voltla giderken sağa doğru 1.3 voltla gidiyor. Aradaki farkım ne? 1.2 volt. Hangi yönde? Sola doğru. Bu hücrem ne oldu? Elektroliz hücresi haline geldi. İstemli yönü ters çevirdim. Olayları ters çevirdim. Elektroliz hücresi elektrolitik hücre haline geldi. Şimdi bakalım ergimiş tuzların yani sıvı tuzların elektrolizi. Gençler burada işte anotta katotta önce kim toplanır soruları var. Bunların çok kolay bir çözüm yöntemi var. Ona da bir bakalım birlikte. Şu sıvılardan bahsediyor. Şimdi hatırlayalım, bunların üçü de iyonik bileşikler ve iyonik bileşikler hem sıvı hallerinde hem de sulu çözeltilerinde iyonlaşabilir ve elektrik akımını iletebilir durumdalardı. O zaman NaCl tuzunun sıvısından karışıma Na artı iyonu ve klorür iyonu geldi. Magnezyum artı 2 ve iyot iyonum geldi. Alüminyum artı 3 ve brom iyonum geldi. Biz sisteme üreteç yardımıyla elektrik gönderdiğimizde sodyum Na'ya, magnezyum Mg'ye yani elementel hale dönüyor gençler. Alüminyuma döndü. Klor, klor gazına, İyot I2'ye, brom B2'ye dönecek. Şimdi baktığımızda iki taraflı olarak anot ve katotu belirleyebiliriz. Arkadaşlar sodyum artıdan sıfıra geldi, magnezyum artı 2'den sıfıra geldi, alüminyum artı 3'ten sıfıra geldi.
Bu üç olayda da indirgenme söz konusu. Eğer indirgenme varsa nerede gerçekleşir indirgenme? Katotta. Kimya hatırlayalım. Burada da yükseltgenme var gençler. Bunlar nerede gerçekleşecek? Anotta. Şimdi baktığımda artı kutbum anot, eksi kutbum katottu. O zaman anot tarafında Cl2, I2 ve Br2 toplanırken katot tarafında NaMg ve Al toplanıyor. Fakat soru bizden istiyor ki öncelik sırası ne? Öncelik sırası ne? Şimdi bakalım arkadaşlar. Tek yapacağımız şey şu, bakın önemli bir kısa yol var demiştik. Artılarla eksilerin kesiştiği yeri arıyorum şu sıralamada. Nerede? Al ve I2. Alüminyum katotta önce toplanırken anotta önce iyot toplanıyor. İyot elementim toplanıyor. Alüminyumdan sonra magnezyum, sodyum, iyottan sonra brom, klor diye devam ediyor. Ve gençler, şimdi hikayenin mantığından da bahsedelim biraz. Şurada katot bölümünde bir indirgenme var. Bize yükseltgenme potansiyelleri verilmiş. İndirgenecek olanlar için de yükseltgenme potansiyeli en az olan, yani indirgenme isteği en fazla olan alüminyum ilk önce indirgenirken, diğer tarafta bunlar için de gerçekleşen olay anotta yükseltgenme. Yükseltgenme isteği en büyük olan iyot yükseltgeniyor ilk olarak. Ve bu yüzden de katotta önce alüminyum, anotta önce iyot toplanır diyoruz. Fakat yapacağımız ne böyle bir soruda? Direkt artılarla eksilerin kesiştiği yere odaklanıyorum. İşte birini katotta önce, diğerini anotta önce deyip işaretleyip devam ediyorum. Bakalım şimdi sıvı tuzların elektrolizine baktık. Bir de sulu çözeltilerin elektrolizine bakalım. Arkadaşlar şurada yazmış sodyum klorür, magnezyum iyodür ve alüminyum bromür sulu çözeltileri diye. Aynı mantıktan ilerleyelim. Sulu çözeltide iyonlaşacaklar. Sodyum iyonum var. Klorür iyonum var. Magnezyum iyonum var. İyot iyonum var. Alüminyum iyonum var. Bromür iyonum var. Ve sulu çözelti dediği için atlamıyoruz. H artı ve OH eksi iyonlarım da var. Şimdi bu amca için sodyum magnezyuma indirgeniyor, alüminyuma indirgeniyor ve hidrojenim H2'ye indirgeniyor. Burada da Cl2, iyot, brom, Ve O2'ye geldi diyelim. Yine anot ve katotlarımız, hani sol taraf katot indirgenme var, sağ taraf anot. Anotta ve katotta önce hangi elementler toplanır diyor. Yapacağımız neydi gençler? Artılarla eksilerin kesiştiği noktaya odaklanıyorduk burası. Bu amcam katotta önce toplanırken iyotta anotta önce toplanacak. Bakın tek yaptığımız bu, artılarla eksilerin kesiştiği yere odaklanıp hemen karar veriyoruz. Şimdi öğrencilerimin kimi zaman çözerken sıkıntı yaşadığı bir soru tipinden bahsedeceğim yine aynı mantıkla ilgili. Bakalım. Öncelikle arkadaşlar seri bağlı elektroliz devresi denmiş burada. Seri bağlı elektroliz devresi dendiği zaman ne anlıyorum? Seri bağlı demek yan yana konulmuş demek değil arkadaşlar. Seri bağlı demek anot katot anot katot şeklinde bağlanmış demek. Yani bakın şurası artı, burası anot. Bu anotsa katot, katotsa anot, anotsa katot diye gidiyor. Ve seri bağlı elektroliz devresinde tüm kaplardan aynı akım geçiyor. Tüm kaplardan aynı akım geçer. Ve kimya adına da şöyle diyeyim. Paralel bağlama yok. Bizim bütün kaplarımız seri bağlı arkadaşlar. Hepsinden aynı akımın geçeceği kaplar. Şimdi iki tane kap vermiş, iki farklı kap vermiş ve diyor ki bu kapların anot ve katot hücrelerinde ayrı ayrı önce hangi elementler toplanır? Şimdi bakalım. Şimdi birinci kaba geldim arkadaşlar. Elimde hangi iyonlar var? Na artı var, I eksi var. Ag artı var, Cl eksi var. Sağdaki kabı da tamamlayayım. Magnezyum iyonum var. Brom iyonum var. Demir artı 3 iyonum var. Klor iyonum var. Bakın suda diyor. Suda diyorsa sulu çözeltidir. H artı ve OH eksiği unutmuyorum. H artı ve OH eksiği unutmuyorum bu noktada. Ve gençler şu. Şimdi bakın birinci kapta anot ve katotta kimler toplanacak? Şu listeye baktım. Birinci kapta Na var. Mg yok. Mg'yi karaladım. Demir yok. Demiri karaladım. Hidrojen yok. Hidrojeni karaladım. Ag var. I2 var. Brom yok, karaladım. O2 yok, karaladım. Cl2 var. Yapacağım neydi? Artı ile eksinin kesiştiği yer. Katotta önce bu. Anotta önce bu toplandı. O zaman katotta birinci kapta Ag toplanırken anotta önce I2 toplanacak. Bu. İkinci kaba geldim.
İkinci kaba geldiğimde ikinci kapta neler olduğuna bir bakalım. Olmayanları bir karartalım. Sodyum yok. Gitti. Magnezyum var, demir var, hidrojen var, gümüş yok, gitti. İyot yok, gitti. Brom, oksijen ve klor var. Burada ne yapacağım? Burada da artı ile eksi bakın şurada kesişmiş oluyor. Aradakileri yok sayarsam. Katotta önce bu, anotta önce bu toplandı. O zaman katotta H2, anotta önce Br2 toplandı diyoruz. Yani tek yapacağım şey olmayan iyonları karalayıp yine artının eksinin kesiştiği yere odaklanmak. Evet gençler, saf suyun elektrolizi bu bölümde anlattıktan sonra Faraday yasaları ve hesaplamalar için ikinci videoya geçeceğiz. İki part halinde yapacağız burayı da. Şimdi Hofmann voltametresi ya da voltmetresi arkadaşlar saf suyun elektrolizinde kullanılmış. Burada şu içerideki sıvı seyreltik H2SO4 çözeltisi. Yani saf su tek başınayken elektrik iletkenliği çok yeterli olmadığı için çok az miktarda sülfürik asit eklediğimizde çözeltiyi daha elektrolit hale getiriyoruz ve elektrik iletkenliğini arttırıyoruz. Burada bize anot ve katot reaksiyonları verilmiş. Bakın. Anotta O2 gazı, katotta hidrojen gazı toplanıyor. Fakat üstte 4 elektron var, altta 2 elektron var. Bizim bunları eşitlememiz lazım. Alt tarafı 2 ile çarptım. Aşağıya taşıyorum. Şimdi bakın şuradan 2 su geldi. Buradan 4 su geldi. 6H2O oldu. Elektronlar gitti. O2 var. 2H2 var. Şuraya dikkat edin. 2 ile çarptığımda elimde 4OH oldu. 4H artı ve 4OH eksi nötrleşip karşı tarafta 4H2 oluşturdu. Bu noktada şu su gitti. Şu 6'dan 2 kaldı. Benim net tepkimem ne oldu gençler? 2 su, 2H2 artı O2 gazı olarak çıktı. Ve burada baktığımızda oksijenin başında gizli 1 var arkadaşlar katsayı olarak. 2V hacminde hidrojen gazı açığa çıkmışsa V hacminde katsayısı gereği oksijen gazı çıkmalı. Yani şurası 2V ise şurası V hacminde olacak. Elektrolizde açığa çıkan hidrojen gazının oksijen gazının hacmine oranı 2'dir diyeceğiz. Yani bu sistemde bunlarla ilgili hesaplama sorularını göreceğiz bir sonraki videoda. Bu sistemde yaptığımız suyun elektrolizi elementlerini ayrıştırdık. Katsayısı gereği hidrojen 2 kat hacimle elde ediliyor. Faraday yasaları ve korozyon başlığımızda görüşürüz gençler.